Müminler kardeştir diyor Hazreti Allah. İnnemel müminune ihve. Ancak ve ancak müminler kardeştir. Müminler kelimesine dikkat etmek lazım. Bir kimse innemel müminune ihvetün ayeti kerimesini değiştirmeye kalkarsa Allahu Teala bu değişikliği kabul eder mi etmez mi? Etmez. Asla kabul etmez. Allah'ın hükmünde, Allah'ın emirlerinde, hükümlerinde, hikmetlerinde kimse değişiklik yapamaz. Müminler kardeştir diyor Rabbimiz. Bunu değiştiremezsiniz. Bu hükmü koyan Allah'tır. Bu kanunu koyan Allah'tır. Bu sıfatı veren Allah, değiştiremezsiniz. Bir kimse bu ayet-i kerimeyi böylece kabul etmez de innemel müminune ihvetün ayetini aynen böyle kabul etmez de haşa bir Müslüman için tasavvur edilemez. Müslüman böyle şey düşünmez ama farz edelim ki düşünmüş olsun. Bir kimse kalksa dese ki her ne kadar Cenab-ı Hak Kur'an'da innemel müminune ihvetün, ancak müminler kardeştir diyorsa da ben şöyle olmasını daha uygun görüyorum dese, innemel kadiriyyune ihvetün yahut innemel nakşibendiyyune ihvetün, ancak Nakşibendi tarikatında olanlar kardeştir, ancak Kadiriler kardeştir dese, bu değişikliği Allah kabul eder mi etmez mi? Ebediyen kabul etmez. İnnemel müminune, müminler sıfatını kaldırıp onun yerine başka bir sıfat koyamazsınız. Başka bir kelime koyamazsınız. Kur'an'dan bir kelimeyi atamazsınız. Kur'an'dan bir sıfatı kaldıramazsınız. Kur'an'dan bir harfi oynatamazsınız. Çünkü cemaat olmak için Rabbimiz imanı şart koşmuştur. Tevhidi şart koşmuştur. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedi mi bu cemaatin bir ferdi ve üyesidir. Üyesidir. İslam cemaatidir. Yeryüzünde kelime-i tevhidi bilerek, manasını anlayarak, maksadını anlayarak, meramını anlayarak kelime-i tevhidi diliyle ikrar, kalbiyle tasdik eden insanlar işte İslam cemaatinden, İslam cemiyetinden bir üye, bir fert olmuşlardır. İslam cemaati.
Bu cemaatin imamı, bu cemaatin başı Muhammedur Resulullah diye tasdik ettiğimiz Hazreti Muhammed Mustafa'dır aleyhissalatü vesselam. İslam cemaatinin başı. İslam cemaatinin genel merkezi, bütün dünyadaki Müslümanların genel merkezi neredir? Kâbetullah'ın bulunduğu, Mescid-i Haram'ın bulunduğu Mekke-i Mükerreme'dir. Günde beş defa namaz kılarken yüzümüzü ne tarafa çeviriyoruz? Kâbetullah'a taraf çeviriyoruz. Fevelli veceheke şatral mescidil haram. Mescid-i Haram'a, yani Kabe-i Mukaddes'e çeviriyoruz.